Selam arkadaşlar. Enerjinizi buraya yoğunlaştırmanızı istiyorum. Hepiniz için bir fal yatırdım. Evet, niyetinizi tutun, aklınızdan geçirin. Sizin için fincanı açıyorum. Çok üzülmüşsünüz. Kendi içinize attığınız bazı duygular var. Evet, şuraya yoğunlaştığınızda üçüncü kişileri görebilirsiniz. Onların etki alanlarından çıkmanızı istiyorum. Sizi üzebilecek kişi yine kendinizsiniz. Lütfen onları dikkate almayalım. Tabakta da göreceğimiz gibi yeni iş imkanları doğmuş. Aslında tuttuğunuz niyet çok olumlu ve olasılık ihtimali çok yüksek. Fakat sizin enerjiniz çok düşük. Kendinizi biraz toparlarsanız üç vakit, bilemediniz iki vakitte bu dediğiniz gerçekleşecek. Bu falın güzel enerjisi aldım kabul ettim diyen herkese gelsin. Sağdan kalp butonuna basıp beni beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.